Bence bu rujun hepimizde bir anısı var.
Allığı da var.
<laughs> Ya da serisi mi demeliydim?
<laughs> Bence de.
<laughs> Bir linç yedim ve o bir şeyden linçten sonra tüm videolarımı kaldırdım ve 5 yıl yokum. Sonra dedim
Ne dediler peki? Ne yani, kapalısın nasıl video atarsın mı?
biraz daha özgün ol. Sen ne yapıyorsun bu arada?
Bilmiyorum, ben buldum bütün renkleri deniyorum.
<laughs> Farı buldum.
<laughs> Bana niye göndermedin? Şeylerden mi gönderdi, sen paranla mı aldın?
Saçmalama, şeylerden bana mı gönderecek? Paramla aldım.
Niye gönderdi? Bir sürü kişiye baktım. Bize niye göndermedin şeyden?
Samsun'dan görmedim sanmayın. <laughs> Zehra inşallah'a gitti. Bana yok. <laughs>
Keşfete düşenlere hoş geldiniz. Bugün yanımda Beyza Özcan var. Hoş geldin Beyza.
Hoş buldum.
Heyecanlı mısın?
Aşırı.
Beyza Samsun'dan geldi. Dün geldi. Bugün konuğum. Çok mutluyum ve çok şaşkınım Samsun'dan.
Evet.
Nasıl gelmeye karar verdin?
Ansızın oldu aslında. Dedim ki ben neden Bircan'ın programına gitmiyorum? <laughs> Ve atladım geldim.
Ay çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Önce makyaj çantamızı değiştirelim.
Tamam.
Çok merak ediyorum neler <laughs> gelecek.
Değiştirmeden önce ben senin videolarını izlediğim için herkesin makyaj çantasında saçlarını tutturması için toka vardı. Ama ben de böyle bir şey çıkmayacağı için ben sana küçük bir hediye aldım.
Ya!
Hem de belki gelen konuğuna da hediye edersin ya da hani ona da yardımcı olur falan makyaj yaparken diye.
Ay çok teşekkür ederim.
Çünkü ben de böyle bir şey çıkmayacaktı.
Bir şey söyleyeceğim, çok güzel. Arkadaşlar tokalarıma bakın, şu an takacağım bunları. Hangisini takayım, sen seç.
Bunu tak. Sanki daha uyumlu olur.
Tamam. O zaman öncelikle tokalarımı takıyorum. Güzel oldu mu?
Çünkü dedim benim makyaj çantamda bu çıkmayacak. Kesinlikle götürmeliyim.
Çok teşekkür ederim. Çok çok güzel. Ama kimseye hediye etmem bu arada bunları. Aa.
Nasıl istersen.
Asla beklemeyin öyle şeyler.
Keyfin bilir.
Sonraki konuklarım beklemeyin öyle şeyler. <laughs> Hayatta hediye etmem.
Hangisini istersen onu kullan.
<laughs> Çok güzel. O zaman başlayalım mı? Çok heyecanlıyım ben de.
Tamam.
Makyaj çantan çok şık.
Neyse şey söyleyecektim.
Hadi bakalım.
Olmayacak. Shine'dan aldım.
Bunu çok merak ediyordum Beyza.
Gerçekten.
Şeyda Erdoğan'ın <laughs> far markası.
Evet. Bakalım nasıl bir makyaj çıkaracaksın.
Çok merak ediyorum. Beyazını çok övdüler ya, bunun çok pigmentli diye. O yüzden çok merak ediyorum.
Efsane.
Hayatımda da hiç beyaz far kullanmamıştım.
O kadar söylüyorum.
Şu an kullanacağım.
Gerçekten. Tamam.
Evet.
Bence bu rujun hepimizde bir anısı var.
Allığı da var.
<laughs> Ya da serisi mi demeliydim? <laughs>
<laughs> Bence de. Şimdi o zaman ben soruyla başlayayım sana. Bu arada bunu denemeni çok istedim.
Tamam.
Duygu'yu biliyorsun, önceki konu.
Tam onu diyecektim. Evet.
Özellikle onu koydum.
Çok mutlu oldum.
Denemeni istedim. Beyza, influencer olmaya nasıl karar verdin?
Aslında böyle bir şey karar vermedim. Yani şöyle oldu diyebilirim. Ben makyaj yapmayı çok seviyordum. Ne buldun kızım?
Güzel şeyler.
Evet. Makyaj yapmayı çok seviyordum ve dedim ki hani makyaj yaparken neden video çekmiyorum?
Evet.
Sonra lise zamanlarımda böyle bir videolar çekeyim dedim. Sonrasında işte değişim videoları, işte geçişler falan yapmaya başladım. Sonrasında güzel bir linç yedim.
Linç mi yedin?
Tüm videoları kaldırdım.
Nasıl yani?
Şimdi kapalıyım ya.
Evet.
Yani işte perde arkasında, sıfır prodüksiyon bu arada. Perde arkasında gün ışığıyla kamerayı önüme koyup önce makyajsız sonra bir makyajlı halimle geçişler falan yapıyorum. Öyle kafama göre hani olmuş ya da olmamış düşünmeden yapıyorum bunu.
Evet.
Sonra bir gün birinden çok güzel böyle, birinden değil birkaç kişiden, Instagram'ım açık olduğu için lise döneminde bu arada bir linç yedim ve o bir şeyden linçten sonra tüm videolarımı kaldırdım ve 5 yıl yokum. Sonra dedim
Ne dediler peki? Ne yani kapalısın nasıl video atarsın mı?
abla başına şal düşmüş. Sen kapalı değil misin? O makyajın sende ne işi var?
Ne alaka ya?
Bir ton laf yedim. Sonra bu benim modumu çok düşürdü. Dedim ki niye o zaman devam ediyorum? Sonra bıraktım. Sonrasında da ansızın karşıma <laughs> Loreal Content Pro çıktı ve devam etme kararı aldım.
O zamana kadar Loreal Content Pro'yu bilmiyordun değil mi?
Hiç bilmiyordum.
Ya ilk kez Loreal Content Pro'yu öğrendin, 51 Dijital projesine katıldın ve projeyi kazandın. İlk katıldığın şeyde.
Aynen öyle. İlk katıldım.
Bence bu videoların başarısını zaten yeterince gösteriyor.
Evet ama yine katılırken de aslında yani çok tedirgindim. Acaba yine linç yiyecek miyim? Yine bana birisi kötü bir şey söyleyecek mi? Bu arada pembesi mi?
Evet.
Ben bunu hiç denemedim. Evet, şu an çok heyecanlandım.
Gerçekten ben de şu an bunu...
Bir yandan yapayım. Bak ben yine unuttum bak. <laughs>
<laughs> Ben makyajıma başladım çünkü ben yavaş makyaj yapıyorum. İkimiz de aynı numarasını koymuşuz ama onunki pembe alt tonlu, benimki bej alt tonlu, sarı alt tonlu.
Evet. Doğru.
51 Dijital'e başvurdun. Sonra yine linç yer miyim diye korktun.
Ha evet. Çok korktum yani o kadar korktum ki dedim herhalde bu sefer ya dedim hani videolarım bir yerlerde paylaşılırsa ve daha çok izlendiğinde daha çok kötü yorum alırsam diye çok korktum. Sonra birkaç video atayım dedim.
Hı hı.
Korktuğum kadar da oldu bu arada.
Gerçi yine mi linç yedin?
Yani linç kasti olarak yorumlarda yemedim ama çevremin bana söylediği laflar doğrultusunda güzel laflar yedim sağ olsunlar.
Ne alakası var? Hı hı. Akrabalar mı?
Evet maalesef. Sonra dedim ki hani yani ne yapacağım artık dedim, yapacak bir şey yok. İnsanların lafını sözüne bakacak olursak dedim yani. Vazgeçtim.
Artık ertelemeyi bıraktın yani.
Aynen öyle. Sonra dedim ki boş ver kızım yap gitsin. <laughs>
Ama çok güzel gidiyorsun bence. Şimdi sen aynı zamanda çalışıyorsun.
Evet.
Çalışırken zor oluyor mu içerik üretmek?
Çok zor oluyor.
Ona rağmen devam ediyorsun ama.
Kesinlikle. Çünkü ben mesaili çalışıyorum. Yani bir hafta gündüz çalışıyorsam diğer hafta gece çalışıyorum.
Ve gece çalıştığımda zaten eve 1'de falan geliyorum. Ya o kadar yoruluyorum ki sabah kalkıyorum, videomu çekeyim, hazırlanayım, işe mi gideyim? Ama o arta kalan vaktimde zaten diyorum ki hani yapmalısın, sen bir şey hedefledin.
Evet.
Hadi kendini motive et, biraz daha ilerlemelisin falan. Böyle böyle diyerek videolarımı daha çok arttırmaya başladım diyebilirim.
O zaman hedef demişken kendini bu sene içinde nerede görüyorsun?
Evet. Yani şöyle söyleyebilirim. Gerçekten kendimi hani öyle 3-5 milyonluk influencerlar gibi değil de yani yok ya, en azından insanlar beni gördüğünde bence bu kız doğallığıyla gayet iyi.
Neden?
Neyse o oldu. Kendisi gibi olduğu için de yükseldi ama takipçisi artınca da değişmedi. Yani doğallığıyla kaldı denilebilsin istiyorum aslında. Anlatamadım bence. Kendimi ifade edemedim.
Ama milyon takipçin olsa da hayır demezsin.
Demem.
<laughs>
<laughs> Sen beyaz ve fazla mı abarttın sanki?
Ben beyaz far bulmuşken
<laughs> Süreyim dedin.
biraz pigmentini sizlere göstermek isterim. Çünkü ben de ilk kez beyaz far kullanıyorum. Bunun bu arada pigmenti gerçekten çok iyi.
Efsane.
Ama bu makyajım böyle kalmayacak, korkmayın.
Ben buradan dışarı çıkacağım, o yüzden benden renkli makyaj beklemeyin.
Evet. <laughs> Var ya, renkli far paleti koyayım dedim. Sonra dedim ki ya.
<laughs> Saçmalama. <laughs> Mavi farla dışarı çıkıyormuşum. Bordo üstüm.
<laughs> Beyza, bir marka seni yüzü yapmak istese hangi markanın yüzü olmak isterdin?
Efendim. Güzel soru. Yüksek mi söyleyeyim?
Herhalde uç. Buraya bak.
Tamam.
Burada manifestlediğin her şey gerçek oluyor. Öyle düşün.
Öyle mi dersin?
Evet.
O zaman uçuyorum. <laughs> Hazır mısın?
<laughs> Uç. Uç.
Tamam. Ben allık çok severim. Bu yüzden Rare Beauty derdim.
Evet. Ay, ben de çok seviyorum.
Bayılıyorum. Yani onun ambalajına bile aşığım ben.
Bu arada ben kullanmadım. <laughs>
Ben de kullandım. Sephora'da gidip denedim.
Ama evet ama marka olarak çok seviyorum.
Ben de.
Bir marka sana ürün göndersin diye DM attın mı hiç?
Yapmadım.
Gerçekten.
Hiç yapmadım. Bu yapmayacağım <laughs> anlamına gelmez.
Bence de bu arada. Bak mesela Duygu'yla konuştuk ya, şey diyor ya, yazıyorlar, bakıyorum etkileşimleri de güzel, neden çalışmayayım diyorum. Öyle öyle aslında olabiliyor yani.
Evet, bence de ki artık ya ben şuna da inanıyorum. Yani yüksek takipçili influencerlardan yana bence artık markaların daha yani küçük kitleye hitap eden influencer olmak isteyen ya da kişileri görmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biz artık yüksek takipçili influencerları şöyle düşünüyoruz. Zaten buna her türlü para geliyor. Tanıtıp geçecek. Ama küçük takipçili bir kişi yaptığında diyoruz ki aa evet aynen.
En doğal şekliyle aslında biz şey yapıyoruz, anlatıyoruz ürünü.
Kesinlikle. Bir de şu gözle bakılıyor. Aa, demek ki ona göndermiş, güzel olabilir mantığıyla bakılıyor. Öyle olduğunda da bence daha çok dikkat çekiyor ama bence markalar bunu duymuyor. Bence duyun artık ama. <laughs>
Markalar, Beyza'yı dinleyin.
Evet, lütfen.
Influencer'la başlamak isteyenlere 3 tane altın kuralın var mı?
Birincisi kesinlikle ne olursa olsun eski videolarınızı kaldırmayın. Ben kaldırdım ama ilk videom belki izlenmedi en Alttaki videon belki izlenmemiş olabilir.
Evet.
Ama sen sürekli videolar attıkça aslında insanlar bunu merak edip daha aşağıya inip bu kız aşağılarda ne paylaşmış deyip bakıyorlar. Ve bence bu daha büyük bir etkileşim getiriyor. Benim yaptığımı yapmayın.
Hı hı.
<laughs> Ben böyle bir hata yaptım.
Evet.
Kesinlikle ne olursa olsun videolarınızı kaldırmayın. Yani etkileşim düştü diye silmeyin. Her zaman onu kalsın. Ne olursa olsun o sonradan izleniyor.
Her videonun bir izleyicisi oluyor.
Kesinlikle.
Başka? 2.
<clears throat> Kesinlikle özgün olmak. Herkes bunu söylüyor.
Peki sence sen özgün müsün?
Doğruyu söyleyeceğim ya. Ben özgün olmaya çalışıyorum. Çünkü benim hala kameradan bir çekinme şeyim var. Ya ben mesela videolarımda çok konuşabilen bir insan değilim. Bak burada şakır şakır konuşuyorum ama ben biraz daha videolarımda, kendi videolarımda konuşsam biraz daha özgün olurum. Sen ne yapıyorsun bu arada?
Bilmiyorum, ben buldum bütün renkleri deniyorum.
<laughs> Farı buldum.
<laughs> Bana niye göndermedin? Şeylerden mi gönderdi, sen paranla mı aldın?
Saçmalama, şeylerden bana mı gönderecek? Paramla aldım.
Niye gönderdi? Bir sürü kişiye baktım. Bize niye göndermedin Şeyda?
Samsun'dan görmedim sanmayın. Zehra inşallah'a gitti. Bana yok. <laughs>
Herkese var da bize yok mu?
Zehra inşallah şok bu videoyu görünce. <laughs> Benim suçum neydi?
<laughs> Bu hikayede yanan sen oldun. Parana kıydın.
Sana bak bu da var.
Onu çok merak ediyorum. Onu bu arada dudağına da kullanıyor Şeyda.
Çok güzel.
Ben de öyle kullanacağım sanırım.
Evet, o çok güzel. Pigmenti çok fazla ama biraz ısıtmak gerekiyor.
Nasıl yani?
Kuruyor çünkü jel gibi ama çok güzel.
Ha. Ha. Bir günlüğüne bir influencer'ın hesabını ele geçirsen kimin hesabını geçirmek isterdin ve neden?
Aklımda iki kişi var.
Evet.
Ben Damla Altun fanıyım.
Ben de çok seviyorum Damla Altun bu arada.
Onu üniversitesinden beri takip ediyorum. Hani öyle fanıyım yani. Hani şu an görsem oturur hüngür hüngür ağlarım. Hani öyleli, evet.
Oha, o kadar mı?
O kadar her şeyini biliyorum.
Oha!
Onu bu kadar sevdiğim için isterdim. Ama Danla Bilic'te de çok dedikodu olduğunu düşünüyorum.
İşte herkes öyle söylüyor ya.
Evet. Ya bence bomba şeyler var da girince çıkıyormuş gibi. Ya özellikle bence Danla ile Cemalcan'ın konuşmaları. Ama kararsızım. <laughs> Dedikodu mu yoksa sevdiğin kişi mi, kararsızım.
İkisi de Danla Bilic ve Damla Altun.
Katılıyorum.
Danla Bilic dedikodudan <laughs> dolayı her zamanki gibi.
<laughs> Doğru.
Damla Altun'u da sevdiğin için.
Evet.
Peki Damla Altun'da kimin konuşmasını merak ederdin?
Selin.
Ben Selin mi?
Evet.
Maral da olabilir.
Bence Selin.
Şimdi <laughs> evet doğru gerçi.
Kesinlikle. Çünkü Maral bir tık daha hani işle alakalı şeyleri de yapıyor ya. Kesinlikle Selin derdim. Çünkü Selin nasıl olsa ajansta falan da değil. Neyse, ajans deyince de bir şey oldum ama.
Ne oldu? Söylesene. <laughs> Aldığın ilginç bir yorum var mı linçlenmen dışında?
Şey ya, TikTok'ta.
Ne?
Türk kızlarının hepsi böyle mi? Yoksa sen mi böylesin?
Bunu mu yazdılar?
Hayır, bunu iyi yöne mi çekmeliyim yoksa kötü yöne mi çekmeliyim? Hala düşünüyorum bu arada. Sence iyiye mi çekilmeli, kötüye mi? Yani güzellik anlamında mı söyledi bunu? Linçlemek anlamında mı bilmiyorum.
Biz güzel anlamda düşünelim. Güzel anlamda <laughs> düşünelim.
Bence de. Ama bunu hala düşünüyorum yani. Ha, ne anlamda yazdı bunu?
İlginç yani, evet, ne demek istedin? Linç desen linç değil.
Evet.
İltifat desen iltifat değil.
Beğendim desen o da değil.
Beyza, Samsun'da var mı çok içerik üreten?
Var.
Hani takip ettiğin vesaire.
Tabii.
Makro var mı böyle?
Makyaj anlamında Zehra İnşallah söyleyebilirim.
Evet.
Onun dışında genellikle böyle bir yer tanıtımı, o şekilde mekan, evet hani bir mekan tanıtımından başlayıp bir anda top olanlar var.
Mekan şeyleri. Ya.
Tabii tabii. Hatta Samsun'da bir anda ünlenip İstanbul'a taşınan falan da var. Hani öyleli.
Beyza, markalar neden seninle çalışmayı tercih etmeli?
Efendim. Yani bence doğal içerik üretmek olabilir.
Evet.
Ve bu doğallıkla beraber hani neyse ben yakın çevreme hani bakın ben bunu kullanıyorum ve bu yüzden sizinle paylaşıyorum vibe'ı vererek insanlara aslında daha çok markanın kazanç elde edebileceğini gösterebilmek bence.
Sen zaten bu arada Loreal Content Pro'da satış elçisi seçildin.
Evet.
O yüzden bunu da atlamamak lazım. Bu da aslında güzel influence ettiğin ve doğru influence ettiğin anlamına geliyor.
Yani.
Bence bu yüzden markalar seninle çalışmalı.
Bence de benimle çalışır mısın?
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mark dedi ki bana, önceki bölümlerini izledim ve benim çok marka ürünüm olmadığı için getirmedim dedi ama ateş etti şu an.
Evet. Kiko.
Tamam.
Lancome'dan sonra olmadı ama bu.
<laughs> Saçmalama. Çok güzel. Ben Kiko markasına aşığım bu arada.
O çok güzel.
Rujlarına falan bayılıyorum.
Gloss'unu da getirdim sana.
Evet, süreceğim şimdi simli simli.
Ben ne sürsem? Hangisi dedin sen? Bu neydi? Dur ben hangisini kullanacağımı şaşırdım. Şunu kullanayım.
Hepsini kullan. <laughs>
Hepsi boca ediyormuş.
Ben de elime ne geldiyse geçiyorum.
Ay Bircan, bunun pigmenti şaka mı?
Bakayım.
Sildim elimi, çok geldi bir anda.
Çok güzel. Simsim ama çok güzel duruyor.
Evet.
Biraz fazla sürünce şey gibi duruyor ama ağlamışsın gibi duruyor fotoğraflarda.
Olabilir. Hangisini istersen?
Bu bilek önü değil mi?
Evet.
Evet, bunu geçen videomda sürdüm.
Evet, kullanmıştım.
Bayıldım. Aynı rengim evet ama yine süresim var. Çok sevdim çünkü.
O çok güzel.
Ama muhtemelen ben bir dudak kombosu yapacağım. Karıştıracağım ne geldiyse. Hepsini kurcalayacağım.
Ben mesela geçen videomda bu göz kalemi ama ben bunu dudak çerçevesinde kullandım.
Evet. Çok güzel durur ama tam dudak.
Çok güzel duruyor.
Yani kahverengi dudak kalemim de yoktu. Dedim ki neden videoda bunu kullanmıyorum dedim. Ve bunu kullandım. Üstüne de mesela Kiko'yu sürdüm. Çok iyi duruyor.
Bence de illa göz diye.
O bu arada çil kalemi.
Gerçekten ben bunu bayağı...
<laughs>
Benim çilim var ama zaten. Bana niye çil kalemi getirdin?
Evet ama koydum öyle dedim.
<laughs> Dur o zaman çil yapayım.
<laughs> Az daha belirginleştir.
Biraz daha belirginleştireyim. Ayşecik olayım iyice. Aa, çok oldu.
Eline hemen <laughs> çil kalemiyle eyeliner.
Çillerimi yetersiz gördüğü için şu an bana çil kalemi getirmiş.
Hayır, asla öyle şeyler yapmadım arkadaşlar.
Bence çok güzel. Ben tabii ki çil kalemini eyeliner olarak <laughs> kullanmış bulundum.
Olsun, ben de öyle şeyler yaptım.
O zaman hızlı cevaplar bölümüne geçiyoruz.
Geçelim.
Instagram mı TikTok mu?
Instagram.
Neden?
Ya ben TikTok'ta kendimi çok yansıtabildiğimi düşünmüyorum.
Ya.
Evet, yani TikTok bana daha şey geliyor hani eğlenceli ol ama hem eğlenceli olmanın yanında işte içerik de üret gibi. Ben fotoğraf çekme bağımlısıyım.
Hı hı.
Hatta İstanbul'a gelirken yaklaşık 2000 fotoğraf sildim sırf yerim <laughs> kalmaz diye. Hani öyleli. O yüzden Instagram.
Anladım. Peki Reels mı Story mi?
Reels.
Neden?
Reels yapmayı da editlemeyi de çok seviyorum.
Kalıcı olduğu için mi?
Evet, bir de kalıcı olduğu için.
Ya. Videolarını nerede editliyorsun?
CapCut'tan editliyorum.
Yeterli kalıyor mu senin için? Yani yeni başlayanlara CapCut'ı önerir misin?
Kesinlikle öneririm. Yani edit yapmayı bilmiyorsalar bile oradaki şablonları kullanıp normal bir video çekip şablonun üstüne eklemeleri her şey için yeterli olacaktır. Öyle söyleyeyim.
Anladım. O zaman CapCut'ı öneriyorsun yeni başlayanlar için ve içeriklerini neyle çekiyorsun?
Evet. Tabii ki. Telefonumla. Hiçbir kameram yok.
Yani bunun için bir prodüksiyona da gerek yok. Yeni başlayanlar hiç bunu bahane etmesin.
Hiç gerek yok. Evet. <laughs> Lütfen. Işığınıza da gerek yok. Gün ışığı. Açıyorsunuz perdeyi, güneş yüzünüze vuruyor, videonuzu çekiyorsunuz. Bu kadar. İlk etapta bu bile yeterli yani. Evet, o allık.
Art Visage Beauty'nin şimdi allığını süreceğim. Bunu nasıl sür dedim bana. Nasıl ısıtacağım elimde?
Yani biraz hani baskı uygula.
Fırçayı aldım.
Evet, biraz eline, sonra ısınması lazım çünkü.
Heh, okey.
Sonra hani pigmenti açılıyor.
Anladım, okey.
<gasps>
Bakayım bir.
Bu bu kadar yoğun muydu?
Bu aşırı yoğun ve hiç highlighter sürmene bile gerek kalmıyor.
<gasps>
Al temiz fırçayla dağıt. Çok güzel ama rengi sürünce.
Benim bunu almam lazım.
<laughs>
Ay çok güzel.
Bol yorum mu, bol beğeni mi?
Bol yorum.
Çünkü etkileşimde olduğun için.
Evet, etkileşim. Ne kadar bana çok yani linçvari şeyler de gelse kesinlikle etkileşim.
Etkileşimini arttırıyorlar.
Yazın arkadaşlar. Ben cevap vermiyorum ama siz yazın.
<laughs>
Ben buna bayıldım bu arada.
Senin olsun o.
Ay saçmalama.
Saçmalama değil. Al senin olsun.
Yok, olmaz.
Hayır ya, senin olsun.
Hayır hayır hayır.
Duygu, ben bunu Beyza'ya hediye ettim. Sen bana <laughs> gönderirsin.
Yar gönderirsin.
<laughs> Al bu senin.
Bu iyiydi.
Bu hangi rengi?
Hayır aşkım, vallahi saçmalama.
Hayır saçmalama.
Yok yok hayır.
Ya ne olacak, delirme.
Sen de bundan yok.
Var var. Var var.
Yok, nerede?
Ya kız varsa ay saçmalama be. <laughs>
Ama
Çok güzel ama değil mi? Çok, çok yakıştı sana. Bu rengini özellikle koydum.
çok tatlı.
Erzes Beauty. Ben bunu <laughs> Beyza'ya hediye ediyorum. Sen bana bir ara gönderirsin.
PR.
Ay burada var ya iyice.
Reklam ve işbirlikleri için.
Ya gerçekten aç diyecekler ya. Ama ne yapayım? Sataşma hoşuma gidiyor tatlı tatlı.
Gerçekten. Evet. Mesela videonun başında Rare Beauty'den istedik biz bunu.
<laughs> Mesela Selena yarın bana gönderecek.
<laughs> Bize ne oluyor?
Benim makyajım bitiyor. Ben şimdi bir dudak kombosu yapacağım ki içinde Kiko, bilek önü ve bir şey daha vardı. Dudak kalemini sürdüm zaten. Dudak kombosu yapacağım ben. Bilek önüm nerede? Aldın mı? Ne yaptın?
Hayır kız burada ya.
Aa. <laughs> Çok sevdim bunu.
Bilek hani sende kalsın.
Hayır. Bu çok pahalı. Bu kadar. <laughs> Bunu sürecek dudak yok bende.
Olsun. Desene 2 videodur sürüyorum. Yok yok kalsın.
Hayır. Hayır.
İndirim döneminde almıştım. Önemli değil.
<laughs> İndirimde almasam vermeyecek.
Asla. Tabii ki istediğin kadar senin olsun. Ayıp ettim.
Kiko da güzel.
Gerçekten.
Kiko'yu da beğendim.
Onu da alabilirim.
Ya çok elin açık, şaka yaptım.
Gerçekten.
Hayır saçmalama.
Yok kız saçmalama, olur mu öyle şey?
Hayır.
Şey demişim. Olsun Kiko da bize gönderir. Yani Kiko da.
Şimdi bilek önünün üstünde Kiko'nun bu gloss'u nasıl duruyor bunu göreceğiz. Bence çok güzel duracak. <gasps> Bayağı simsim parlıyor ve çok güzel.
Sen şu an evet. Sen şu an bayağı rujlardan challenge yarattın.
Aynen.
<laughs> Yeni bir combo.
<laughs> Ben pudra kullanmıyorum biliyor musun?
Ben sadece göz altlarıma kullanıyorum.
Şimdi ben de kullanacağım. Bulmuşken neden kullanmayayım?
O çok güzel.
Ay çok güzel kokuyor.
Evet, bir Huda Beauty'miz yok ama <laughs> Yves Rocher'imiz var.
Oha! <laughs>
Ama o gerçekten çok güzel.
Bayağı iyi bu arada.
Ben Missha'nınkini kullanıyordum. Missha'dan o kadar iyi bir etki alamadım. Şimdi yalan söylemeyeyim. O yüzden Yves Rocher'de çok övüldü.
Evet.
Acaba dedim ki övüldüğü kadar var mı ya da saçma mı övülüyor? Aldım. Varmış.
Çok güzel ve kokusu çok güzel. Ben her şeyi koklarım çünkü.
Evet.
Biraz huyluyum o konuda. O zaman challenge bölümüne geçelim mi? Çok merak ediyorum.
Geçelim.
Bu arada fincan nasıl? Lütfen bunu göstermem gerekiyor ya.
Bence de. Çok güzel.
Deniz çok teşekkür ederim. Arkadaşım böyle bir sürpriz yapmış. Çok tatlı değil mi?
Bayıldım. İçelim o zaman.
O zaman ürün tanıtımı bölümüne geçiyoruz. Bu ürünü tanıt bölümüne hoş geldiniz.
Geçelim.
Şimdi bu ürünlerin hepsine hakim olduğun için istediğim bir tanesini seçeceğim.
Evet. <clears throat>
Bu ürüne hakim olduğunu düşündüğüm için bunu seçtim.
Evet.
30 saniyeliğine takipçilerine bu ürünü tanıt.
Tamam. Şimdi tanıtmadan önce ben şunu söylemek istiyorum. Ben bunu gerçekten hiç tanıtmadım. Yani aldığımdan beri de hiç video da çekmedim. Sadece bir story attım aldım diye o kadar.
Ya.
Şeyda Erdoğan'ın markasından allık. Allığın o kadar güzel bir yapısı var ki hem dudağınıza lip balm olarak renk vermesi için hem de yanaklarınıza doğal ve kalıcı bir bitiş sağlayabilirsiniz. Yapısı gereği kesinlikle hiçbir şekilde bozulma yapmıyor ve tabii ki de her daim ısıtarak bu pigmenti her şekilde kullanabiliyorsunuz.
Ben bir kaşlarıma tekrar el atacağım. Sana o sırada bir şey soracağım. Beyza, en sevdiğin videon hangisi?
Evet. Şöyle söyleyebilirim. Aslında ben videolarımı gün geçtikçe daha da iyi yapmaya çalışıyorum.
Evet.
O yüzden şu an en son paylaştığımı söyleyeceğim. Çünkü ondaki ışık açısını ve kamera ayarlarını çok iyi yaptığımı düşünüyorum. İnşallah öyledir.
Buraya koyacağım.
<laughs> O yüzden en sonki videom diyebilirim.
<laughs>
Hem de çok beğeni almıştı.
Peki daha önce hiç keşfete düştün mü?
Evet.
Hangi videon keşfete düştü?
Yani makyaj falan değil bu arada.
Ne? Olsun.
Normal öyle arkadaşımla yaptığımız hani işte buluşma esnasında ortaya böyle <laughs> kahveleri koyuyoruz. Şeyleri, lip balmları falan çıkartıyoruz. Öyle bir reels'tı.
Ha, yani birbirine gönderilebilecek bir reels aslında.
Evet, o kadar çok izlendi ki ben çok şaşırmıştım.
Gerçekten.
Evet. 240 bin.
Oo, bayağı iyi.
Evet.
Şimdi 3 tane challenge sayacağım. Sen istediğin bir tanesini seç.
Tamam.
Ya telefondaki son fotoğrafa bakacağım ama burada çektiklerin sayılmıyor. <laughs> Çünkü buraya gelen kedilerimi çekiyor, şey diyor. Aa son bak senin kedin. Hayır, onlar sayılmıyor arkadaşım.
Ben story atmak için burayı kendim çekmiştim. O da mı olmuyor?
Tamam, onlar sayılmıyor. Hayır.
Tamam peki. <laughs>
Burayla alakasız her şey olur.
Tamam olur.
Son fotoğrafın, ikincisi son stalkladığın kişi, üçüncüsü de WhatsApp'ta son mesajlaştığın kişi.
Ben burada bir tanesini hepinize göstereyim. Sana üçünü de gösterebilirim.
Tamam. Aa, ama öyle olmaz, yazık onlar.
Olsun.
<laughs> Ya üçünü de bana gösterme, bir tanesini seç.
<laughs> Ama şimdi fotoğrafları açsam bu arada şu an son fotoğraflarım da yüksek ihtimalle full havaalanı.
Zorlamayayım o kadar.
Yani öyle söyleyebilirim.
O zaman son stalkladığına bakalım.
Olur. Hiç fark etmez. Mesaj da olur bu arada. Ben ikisini de göstereyim.
Vallahi olur. Buraya o şeyini koyacağım. Merve Öztürk.
Bayılıyorum ben bu kadına.
Ya.
Evet.
Aa, tarzı falan çok iyi.
Evet.
O zaman senden bir anı yazmanı rica edeceğim.
Tamam.
O zaman anı bölümüne geçiyoruz. Senin için böyle hazırladım sayfayı. Buraya istediğin her şeyi yaz. Hem de bu sene içinde gerçekleşmesini istediğin bir manifestini yaz.
Tamam.
Çünkü buraya gelen herkesin manifesti gerçekleşecek arkadaşlar.
Tamam. Yani ki benimki gerçekleşmiş olabilir.
Evet, bazısı gerçekleşti. Bana gösterdi bu seneki neydi kız?
Evet. Belki burada evet Vision Board'umdan iki tanesi şu an gerçekleşti.
Vision Board.
Belki bu da gerçekleşir.
Bence gerçekleşir. Hadi yaz bakalım. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beyza'yı ve beni Instagram'dan, TikTok'tan bildiğiniz, gördüğünüz bütün mecralardan takip edebilirsiniz. Evet, okuyorum.
Hadi oku.
Sevgili Bircan, enerjin ve içtenliğinle kendine hayran bırakıyorsun ya.
Evet.
İyi ki seni tanıdım ve güzel bir yola çıktık.
Evet.
Şimdi manifestine geçiyorum. Bu sene hepimiz için çok güzel ve bol
Eventli.
eventli doğru. <laughs>
Evet doğru okudum.
Baştan alıyorum.
Bir daha.
Bu sene hepimiz için çok güzel ve bol eventli geçmesi dileğiyle son olarak çok iyi yerlere gelmeni ve gelmeyi ve beraber güzel işler başarmayı diliyorum.
Evet.
Beyza, çok güzel şeyler yazmışsın.
Ya.
Ya iyi ki tanıştık, iyi ki geldin, çok mutluyum.
İyi ki gerçekten.
Samsun'dan buraya gelmene gerçekten hala inanamıyorum ya.
Ben de inanamıyorum.
<laughs> Mutlu musun peki, yoksa şu an benim burada ne işim var diyor musun?
Hayır hayır, çok mutluyum ve iyi ki de öyle anlık bir kararla atlayıp gelmişim.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten hayatımda verdiğim en ani ama en iyi kararlardan biriydi.
Ya, o zaman kapanışımı sen yap.
Ay yapamam öyle ya.
Yaparsın. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve
Tamam. O zaman videomuzu beğendiyseniz beğenmenizi ve bol yorum atmanızı, arkadaşımın çok iyi yerlere gelmesini ve bize destek olmanızı çok isterim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
o zaman like'lar artsın, takipçiler coşsun.
Evet.
Burası
Neydi kız? Ay unuttum. Beynim o kadar durdu. Bir daha al.
<laughs> like'lar artsın, takipçiler coşsun. Burası.
Keşfete düşenler.